Evet arkadaşlar, runner'ımızın dikimine başladık.
Şimdi hanımlar ne yaptık? Kumaşımızın bir e, orta ütüsünü aldık. E, işlememizi yerleştirdik. Şimdi birleştirmeden dantelimizi dikiyoruz.
Tek kat kumaş üzerine. İstediğiniz danteli yapabilirsiniz. Hani biz genelde koton dantel tercih ediyoruz ama elinizde bir harç vardır, onu kullanırsınız. Bir su taşı vardır, onunla temizlersiniz. Artık burada size kalmış o. Bunun tasarımı size kalmış.
Biz e, bunlara genellikle koton Kopenhag dantel kullanmayı tercih ediyoruz.
Şimdi o kaneviçenin dört etrafını bu dantelle temizleyip runner'ımızın bu işlemini tamamlıyoruz.
Şimdi köşe yapmayı göstereceğim. Belli bir mesafede duruyoruz. Bakın danteli şöyle parmağımla içeri doğru alıyorum. Önce şurayı bir sabitliyorum. Sonra elimle geldiği gibi köşeye denk getiriyorum. Çok basit.
Tam köşeye geldiğinizde iğneyi batırın. Yeni başlayan arkadaşlar için. İğneyi batırıp dönerseniz Gamze'nin yaptığı gibi o köşede bir ileri geri dikiş yapıyoruz. Köşemiz daha net dursun diye. Bakın tekrar iğneyi batırdı. Köşemizi bakın çok güzel oldu. Yakından da çekiyorum. Tamamladık.
Şimdi bunu bu şekilde
Bakın Gamze tamamladı. Gayet de güzel oldu runner'ımızın dikişi. Dantelleri yaptık. İsterseniz şuraya bir dikiş gidebilirsiniz. Biz bazen gidiyoruz ama bu dantel çok kalın bir dantel değil. Hani çok kalkmıyor. Ama şu şekilde bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Sen
Şimdi bunu tersinden işlememiz içe gelecek şekilde tekrardan katlıyoruz. Ve bunu dikeceğiz. Nereden dikeceğiz?
Şu şekilde burada bitiriyoruz. Şuradan başlayıp şöyle yine burada bitiriyoruz. Ortada şu kadarlık bir boşluk mesafe kalacak ki çevirebilelim.
Aynen, tulumlama yapıyoruz aslında, bir astarlama yapıyoruz. Yani siz boşluğu aslında buradan da bırakabilirsiniz, buradan da, ama tam orta olsun.
Biz genelde bu şekilde yapıyoruz.
Şuradan bırakmayın. Hani hem alanınız dar hem daha net oluyor.
Bir yirmi santimlik bir mesafe yeterli.
Aynen. Hı hı. Şimdi makineye geçiyoruz. Şimdi runner'ımızın köşelerinden iğneledik. İşlememiz iç kısımda. Köşemizden başladık. Şimdi dikişlerimizi yapıyoruz temizce. Yarım santim bir baskı ayağı, artık siz nasıl kolayınıza geliyorsa. Bakın köşelerde iğneyi batırın. Bu bir büyük kolaylıktır sizin için. Elimizde kumaşımızı düzeltiyoruz sürekli. Bu uçları dikdörtgen bir runner. Daha sonraki bir videomuzda üçgen nasıl çalışılır çok kolay. Yine ütüyle yapabileceğiniz, ütü katıyla, birkaç e, işaretle çok rahat yapabileceğiniz üçgen bir runner'da çalışırız beraber.
Şimdi burada bir boşluk bırakıyorum ve devam ediyorum.
Bakın sürekli iğne ve mezur. Hani ölçüleriniz sürekli olsun elinizde. Çıkan işiniz net çıkacaktır. Bakın köşeler yine netleşiyor. Bakın iğneyi batırdık yine. Artık bizim elimiz alıştı ama siz de bunu alışkanlık haline getirirseniz köşeleriniz daha net olur. Başlangıçta ve bitimde yine ileri geri sağlamlaştırma dikişimizi yapıyoruz. Şimdi ütüdeyiz arkadaşlar. Bakın runner'ımızı çevirdik buradan.
Şuraya kadar ütüledim bakın. Burayı da elimle düzelte düzelte dikişle kapatacağım orayı. Dört bir tarafını böyle bu şekilde ütüleyeceğiz.
Tam köşemize dantelimizi koyduk. Makinamızı açtık.
Burada danteli kumaşın üzerine de yerleştirebilirsiniz. Üst kısmına da, o size kalmış. Çok güzel sarı menekşeli kaneviçesi olan çok güzel bir runner olacak bittiğinde.
Arkası şu, şu şekilde bakın.
Bakın tertemiz. Çünkü neden? Hem çift kat yaptık. Hem de ucundan böyle güzelce ütümüzü güzel yaptık. Çok temiz, güzel bir runner olacak bittiğinde. Yine danteli böyle dört etrafında köşemizi düzgünce yaparak köşelerde en son burada başladık. Orada da bitireceğiz.
Şimdi e, arkadaşlar runner'ımız bitti. Kenar dantellerini şu anda ütülüyorum. Son ütüsünü yapıyorum. Ütüsünü bitirdikten sonra katlayıp kaldıracağız.
Çok güzel oldu. Gerçekten renkleriyle. Bakın bunu mor bir kumaşa da tabii ki e, yapılabilir. Ama böyle renklerle, içindeki renklerle biraz böyle e, oynadığınızda, yani iddialı gibi görünebilir ama sarı gerçekten mor, özellikle böyle menekşeli e, işlemelere mor çok, sarı çok yakışıyor.
Yeşile de çok güzel olur.
Yeşile de güzel olur. Hani illa böyle mor, aa bu mor mor diye bir şey yok. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Bu uçları dikdörtgen bir runner. Üçgen nasıl yapılır? İlerleyen e, videolarımızda çok basit e, şeylerle göstereceğiz. Herkesin evde yapabileceği teknikleri göstereceğiz. Şöyle bitmiş halinde sergileyelim. Gerçekten çok güzel oldu. Eline sağlık hayatım.
Sahibi güzel günlerde kullansın inşallah.
Evet. Bakın çok güzel oldu. Birazdan çekim yapıp Instagram hesabımıza atacağız.
Bu kadar.
Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Bu arada videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Farklı videolarla çok yakında çok güzel şeyler yapacağız beraber. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.